Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DefneTopcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kurduğumuz setin devamını çekeceğiz, değil mi anne?
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapmıştık eski videolarımızda arkadaşlar? Çok güzel bir bebek yapmıştık değil mi Defne? Bebek oyun alanı yapmıştık.
Evet.
Böyle mutfağından tutun yatak odasına, tuvaletinden, banyosuna, çamaşır makinesinden, bulaşık makinesine, buzdolabına, bulaşık. Her şey var bir ev için ihtiyaç olan arkadaşlar. Şimdi artık ne yapıyoruz? Bu evimizde artık oyunlarımıza başlıyoruz.
Evet.
Evet Defne.
Şimdi bir kalkalım.
Şimdi sıra sende.
Şimdi kalkalım bakalım.
Evet.
Kalktım.
Çok tatlı bir Polly Pocket'ımız vardı. Adı da Duru'ydu. Video açılışında onu tanıtmıştık değil mi sizinle? İsmini değiştirdin mi Defne?
Değiştirmeyi düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi kalkalım. Şimdi gidip yüzümü, elimi, yüzümü yıkayayım şöyle.
Evet. Yüz yıkama çok önemli. Kişisel bakımımız. Değil mi Defneciğim?
Dişimi de fırçalayayım.
Evet.
Tuvaletimi yapayım.
Evet.
Sonra yine elimi yıkayayım.
Olur.
Sonra makyajımı biraz yapayım.
Hı hı.
Fondöten alayım biraz. Şöyle süreyim. Allık alayım. Ruj süreyim. Şöyle konturumu da çekeceğim. Tamam. Şimdi köpekçik, köpekçik hadi uyan, hadi köpek.
Evet. Köpek de uyumuş değil mi? Gece zaten birlikte yatmışlardı. Köpek bir yere gitmemiş ve onu beklemiş değil mi Defne?
Şimdi sana mama koyacağım.
Hı hı.
Ben de kahvaltıyı ne yesem ki ben de bakayım benim durum.
Evet. Ay tost da yiyebilirsin. Değil mi? Tost makinen vardı senin.
Bakayım dur ne yesem.
Arada sırada bize de mi baksan acaba?
Kahvaltılık yapayım ben de bari.
Evet. Kahvaltı etmek çok önemlidir değil mi Defne?
Peynir çıkartayım.
Tamam.
Şöyle peynir.
Hı hı.
Bir tane ne çıkarsa başka bir şey çıkarmayayım. Başka kahvaltılığım yok çünkü.
Hı. Yok muymuş? Almamış mıydık kahvaltılık?
Başka elimizde yok.
Ama artık insanlar genelde kahvaltıda şey falan yemeyi tercih ediyorlar. Meyve falan yiyorlar ya Defne.
Şöyle. Salata yapayım ben.
Olur.
Ama bana kase lazım biraz.
Kase mi?
Kase.
Tencerede yap. Tavası vardı.
Ha doğru, şey vardı değil mi?
Tencere de var, tava da vardı.
Tavayla olmaz, tencere var.
Tencerede şöyle kocaman bir salata. Belki bize de verirsin değil mi?
Sığmaz gibi duruyor. Evet, sığmaz gibi duruyor.
Sığmaz mı?
Küçük havuç koyacağım o yüzden.
Tamam.
Küçük havuç koyalım bir tane havuç.
Koyalım.
Ay ay şimdi. Bas bas ya.
Paspas da orada kurcalıyor arkadaşlar bir şeylere. Defne'nin dibine girdi.
Sonra domates koyalım. Aa, olmuyor.
Orada bir şey mi sarkıyor?
Ne?
Ha, kendi ipi mi varmış onun?
<laughs> Evet, ben koydum. <laughs>
Tamam.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sığmadı ki. Marul da koyacaktım ben.
Koyabilir. Sen marul mu? Marulu ayrı yer. Bence.
Çok mantıklı.
Şey de yapabilirsin. Bak şu şey var ya, masa olarak kullandığın şeyi yere koy. Onu kocaman bir salata kasesi olarak da kullanabilirsin.
Ay, çok mantıklı. O zaman balık kullanalım.
Evet.
Ya şunu kaçırdım.
O bizim salata kasemiz olsun arkadaşlar. Büyük bir kase bulana kadar. Onu şu anda salata kasesi ilan ediyoruz.
Evet.
Evet.
O zaman paspas dibimden çekilin, <laughs> bacağıma saldırmayın.
<laughs>
Şunu almayalım.
Harikalar yaratıyorsun Defneciğim.
Bir tane de elma alalım.
Tamam.
Şöyle. İçecek olarak çay içeyim değil mi? Çay içeyim.
Evet, çay da olur. Ne istersen.
Şimdi ne yapsam? Yumurta mı yapsam? Yumurta yapmayayım bence ya.
Evet. Evet.
Noodle mı yapsam?
Yumurta var mı?
Noodle yap.
Aa, noodle yapabiliriz. Noodle ve salata.
Ama kahvaltı noodle ne bileyim.
Evet.
Ya şey yapayım ben, tost yapayım. Ama neyle olsun biliyor musun?
Neyle?
Yumurtayla tost.
Aa, olur. O da olur.
Yumurtayla tost olsun.
Olur. Çok lezzetli olur değil mi?
Evet.
Bence.
Sucuk da alayım dur. Tost için de sucuk alayım. Tost için sucuk ve peynir aldım.
Fırında mı yapacaksın, tost makinesinde mi yapacaksın?
Hayır hayır, şey yumurta da yapacağım ya.
Yok yok, onu demiyorum. Tostu diyorum.
Tost makinesinde yapacağım.
Tamam. Bak aslında tabağı şey olarak da kullanabilirsin. Daha büyük bir tabağa ihtiyacın varsa aşağıda pasta tabakları var. Pastaların durduğu tabaklar.
Şu.
Hayır hayır, alt katta.
Bu mu?
Bir alt katta. Bir alt katta. Bir alt kattaki rafta.
Nerede? Evet, biz yaptık ama.
Bak bir. Alt kattaki rafta.
Burada.
Evet anneciğim.
Bu kadar büyüklükte bir kase.
Olabilir. Biz nasıl bazen bir kase salata yapıyoruz kocaman.
Ama bunun için yani ne bileyim dev olur. Devasa.
Hayır, onları da kullanabilirsin. Onu demek istedim yani.
Evet. Şimdi bacağımı da pişir.
Evet, harika. En çok ne yemeği seviyor? Bebek.
Noodle.
Noodle. Sen noodle'ı seviyor musun Defne?
Kendi çok.
Ya. Makarna mı, noodle mı?
Noodle.
Tamam. Neydi? Körili mi, tavuklu mu?
Ya çalışmıyor.
Ne?
Çalışmıyor.
Olsun. Ne yaptığını anlatarak... Ah! Tamam, çalıştı.
Bekleyeceğim.
Evet. Hı, pişti.
Pişti. Oh, çok sıcak.
Harikalar yaratıyorsun.
Kaşığımızdan tost makinemizi de pişirelim.
Evet.
Aa, tost mu diyeyim tamam.
Evet.
İçine koyalım.
Tamam.
Çayımızı alalım.
Tamam.
Demlenmiştir.
Demlenmiş mi? Ay çok güzel.
Şeker koyalım.
Evet, şekerli. Sen şekerli içiyorsun, o da şekerli içiyor değil mi?
Evet. Şimdi de yiyelim.
Şöyle istersen boşluğuna gir. Heh, o boşluğa geç. Boşluğa geçince seni de görüyoruz Defneciğim.
Yam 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 yam.
Yiyor mu? Acıkmış mı? Tabii arkadaşlar siz biliyorsunuz.
Acıkmış.
Önceki videolarımızdan da izleyebilirsiniz. Bebeğimiz evini taşıdı. Daha sonrasında eşyalarını seçti. Sonra market alışverişi yaptı. O kadar yoruldu ki kaç gündür. İşte yeni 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 evinin keyfini sürmeye başlayacak arkadaşlar. Oturacak, keyif yapacak, yatacak, kitap okuyacak. Sonra banyo yapacak. Daha sonra arkadaşlarıyla buluşacak. O kadar yapacağımız şey var ki arkadaşlar. İlk olarak neden başlamış olduk? İlk önce güzel bir kahvaltıyla başlamış olduk öğünümüze.
Ben kahvaltımı bitirdim.
Oh süper.
Şimdi koyalım bakalım.
Tamam.
Yerleştirelim. Düzenimize dikkat edelim.
Evet, düzen bozulmasın değil mi Defneciğim?
Peynir de yiyeyim azıcık.
Tamam.
Ah çok güzel. Akşam yemeği de yiyeceğiz birazdan.
Ya evet, akşam yemeği de çok önemli. Buzdolabından geri yerleştiriyorsunuz değil mi? Çünkü düzen ve gıdaların bozulmuyor olması çok önemli. Değil mi?
Evet.
Şöyle bunu koydum.
Evet.
Tamam. Kaşığımı da yıkamak için yerim yok. Şöyle bunları da koyalım.
Hepsini raflarına dizdi Defne arkadaşlar. Güzelce topladı oraları.
Topluyorum.
Evet.
Tost makinemize de yeni tostlarımızı koyalım.
Hı hı.
Belki acelemiz olunca hemen tost yememiz gerekir.
Evet. Hazırda oluyor, duruyor olması çok önemli değil mi Defne?
Evet.
Kesinlikle bence de.
Şöyle bunu da koydum mu?
Hı hı.
Köpekçik sen de yemeğini ye.
Evet.
Bitti mi? Dur ben de sana biraz daha kemik koyayım. Şöyle. Tamam. Ay kanka elimiz düştü.
Ah. Olabilir öyle kazalar.
Tamam. Köpekçik şimdi ne yapalım? Ben çamaşırlarımı azıcık kirlendiği için şeyime koyacağım, çamaşır makinesine.
Evet.
Şöyle
Evet.
koyalım.
Şimdi çamaşır makinemizi de arkadaşlar ilk kez çalıştıracağız. Bir bozukluk var mı? Bir çalışıyor mu? Temiz yıkıyor mu? Ona da bir bakmış olacağız değil mi Defneciğim?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu anladım.
Neydi?
Hani oluyor ya bak şu.
Ha, çamaşır makinesi.
Hayır suyu oluyor ya su.
Ha, evet.
O. Şimdi kıyafetlerimi koyalım. Şöyle koydum. Şurayı da açayım.
Evet.
Bir tarafına bu koyayım. Bir tarafına da bunu koyayım. Şimdi hızlı modunu ayarlayayım. Hızlı. Şöyle. Normal yıkama.
Normal ön yıkama yapmıyoruz. Normal yıkama yapıyoruz değil mi? Çünkü çok pis değiller.
Evet. Şöyle çık. Tamam. Oyalarken ben de üşümemem için hemen yatayım.
Ah.
Şöyle bir saat sonra yapalım. Bir saat sonra.
Tamam.
Çamaşır makinem olmuş şimdi. Olmuş. Şimdi pişti. Tamam. Oh, çok güzel kokuyor. Ben hep bu marka alacağım.
Ya çok güzel.
Şöyle giyelim.
Evet.
Kıyafetlerimizi böyle bir dakika. Şöyle olsun.
Hı hı.
Tamam. Şöyle koyamadım, getirmedim.
Evet.
Anne giydiremiyorum.
Tamam, ben giydirebilirim. Sen oraları topla istersen. Ben de bebeğimizin elbisesini giydirdikten sonra videomuza...
Ama ben giydirebilirim. Arkadaşlar şimdi neler yaptık? Kıyafetimizi yemeğimizi yedik. Ya kalktık önce. Dişimizi, tuvaletimizi fırçaladık. Yemeğimizi yedik. Köpeğimiz de yedi yemeğini. Sonra yeniledik. Koyduk eşyalarımızı. Sonrasında kıyafetimizi giydik. Sonrasında da saçımızı tarayıp, süslenip, püslenip videomuza devam edelim. Diğer videomuzda devam ettik ya arkadaşlar. Diğer videomuzda saçını taradıktan sonra arkadaşlarıyla bir geziye gittik.
Aa, çok güzel. Onun erkek arkadaşı da vardı.
Ve bir tane kız arkadaşıyla gezdik. Şöyle kapatalım.
Tamam. Ah, ay, çamaşır makinesi çok güzel yıkadı değil mi? İyi ki bu marka ve bu modeli almışız bence.
Evet. Modeli okuyayım, Polly Pocket.
Evet.
Polly Pocket Paste modeli alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, öneriyoruz. Şiddetle tavsiye ediyoruz.
Şiddet, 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 şiddet.
Evet arkadaşlar. Hadi o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakmayı.
Ama bize güzel.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Arkadaşlar ben bunu hem televizyon olarak yaptım hem de böyle tablo olarak.
Evet, nasıl televizyonumuz beklemeye alınca tablo oluyor, değil mi? Ondan bahsediyorsun değil mi?
Evet, hem tablo hem de işte.
Akıllı televizyonumuz var arkadaşlar, siz bilemediniz. Siz onun ne demek istediğini anlamamış olabilirsiniz ama ben size anlatıyorum.
Hayır, hem tablo.
Bizim akıllı son teknoloji ürünü bir televizyonumuz var.
Hayır, öyle değil. Öyle değil.
Ama Defne, bizim çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz, buzdolabımız teknolojinin en son ürünlerinden.
Hayır. Öyle değil anne. Oyun olarak.
O hem oyun olarak hem de gerçekten.
Hayır. Ya tablo, oyun olarak tablo hem televizyon oyunu olarak.
Anladım. Oyun olarak en pahalı, en lüks televizyondan, tamam mı?
<laughs> Hadi öyle olsun.
Evet.
Hadi anne.
Evet.
Hadi.
Evet.
Evet.
Evet, dön ve <laughs> kanalımıza, yani videomuza veda edelim.
Kanalımıza siliyoruz arkadaşlar kanalımızı. Videomuzu like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.